sekiz Mart'a giderken aslında genç kadınların yaşadığı çok özgün sorunlar var. Yani her gün en az iki tane kadının katledildiği bir süreçten geçiyoruz. Erkek şiddetinin giderek boyut değiştirdiği, giderek uçlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Bütün bunlara da en başta genç kadınlar maruz kalıyor. Yani üniversitelerde, kampüslerde, aslında tüm alanlarımızda, tüm yaşam alanlarımızda genç kadınların erkek şiddetine ve kadına yönelik işlenen tüm suçların kendisine maruz kaldığı bir gerçek. Yani böyle bir böylesi bir süreçten geçerken de A K P iktidarının iki bin yirmi beşi aile yılı ilan edeceği yönünde açıklamaları oldu. iki bin yirmi beş aile yılı ilan edilecek ama genç kadınların yaşadığı sorunlar giderek katlanacak. sekiz Mart'a giderken de iki bin yirmi beşin aile yılı ilan edilmesi genç kadınlar için önemli bir yerde duruyor. Bizim politikamızın da aslında en özgün gündemi diyebiliriz. Topyekün yaşamlarımıza dönük bir saldırıdan söz ediyoruz. Hayatlarımızın bir tane evin içerisine, şef tipi ailelerin içerisine sıkıştırılmasından aslında söz ediyoruz. Ve tüm bunların ışığında da aslında biz sekiz Mart'ı varız, buradayız, sekiz Mart'ta sokaktayız şiarıyla karşı, karşılıyoruz. Çünkü aslında bu artık yaşamlarımıza dönük bir saldırının ötesinde yaşamlarımızı yok sayan ve varlık hakkımızı toplum içerisinde, toplumsal yaşamın içerisinde tek başımıza, kendi başımıza birer kadın olarak var olma hakkımızı ellerimizden söküp almaya dönük bir saldırının kendisiyle karşı karşıyayız. Bunu genç kadınlar olarak çok daha özgün biçimde yaşıyoruz ve yaşayacağız da gibi duruyor. Ama biz bu saldırıların, saldırıların karşısında iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etmek isteyen iktidarın, erkek iktidarın karşısında genç kadınların isyanını örgütlemeyi hedefliyoruz. Genç kadınların iki bin yirmi beş aile yılı değil, mücadele yılı olacak sözünün aslında daha da yüksek biçimde söyleneceği bir yılı karşılamaya doğru gidiyoruz. Rojin Kabaiş'in başına ne geldiğini beş aydır bilmiyoruz. beş aydır da Rojin Kabaiş'in başına ne geldiğini soruyoruz. Onun akıbetini öğrenmek istiyoruz ama beş aydır da bize sadece intihar ettiği veya suda boğulduğu biçiminde aslında bahanelerle diyelim bir tane şüpheli kadın ölümünün kapatılmaya çalışıldığını görüyoruz. Öyle söyleyebiliriz. Biz de Rojin Kabaiş'in aslında adaletini arıyoruz. Rojin şahsında kaybedilen ve katledilen tüm kadınların akıbetini, tüm kadınların hesabını aslında sorarak akıbetini arıyoruz. Pınar Gültekin canavarca bir hisle katledilmemiş. Bu açıklama yapıldı. Yargıtay bu kararı bozdu ve bir indirimden söz ediyoruz. Yani haksız tahrik indirimi yapılacakmış. Yani bu aslında çok emsal bir karar. Genç kadınlar için de çok emsal bir karar. Pınar Gültekin de genç bir kadındı ve yani yakılarak katledilmişti. Varile koyulmuştu ve atılmıştı. Pınar Gültekin'in ardından Pınar Gültekin'in hesabını sormak için binlerce kadın sokağa çıkmıştı. sekiz Mart'a giderken Pınar Gültekin'in de isyanını omuzlarımıza alarak, sırtımıza alarak aslında gitmek gerektiğini düşünüyoruz. Genç kadınların artık bir fanzini var. E, ismi Politik Kadın. Bu bir genç kadın fanzini yeni çıkardık. Bunun dağıtımı da sekiz Mart'a giderkenki süreçte örgütlemeyi düşünüyoruz. Bu fanzinle aslında bu fanzini çıkararak amaçladığımız şeyler biraz şunlardı. Genç kadınların bir araya gelişlerini daha da arttırmak, kadın dayanışmasını daha da arttırmak ve kadınların, genç kadınların üretimini, yazınsal üretimini arttırmak, kadın özgürlük mücadelesinin gündemleriyle daha yakın bir ilişki kurabilmesini ve bunu aslında yazıya dökebilmesini sağlamak, kadın yazarlar, kadın şairler, kadın ressamlar çıkartmak, bunları aslında bunların olanaklarını örgütlemek diyebiliriz. Bunlar hedeflerimiz bu fanzinle beraber ve aslında belli bakımlarla da başarıya ulaştığımızı söyleyebiliriz. Bu fanzinin çeşitli yerlerde, üniversitelerde, liselerde dağıtımını örgütlerken aynı zamanda fanzin buluşmaları da yapmayı düşünüyoruz. Genç kadınlar bugün erkek şiddetine, tacize, tecavüze maruz kalırken aynı zamanda özellikle üniversitelerde ve liselerde genç kadınlar ülkücü faşist çetelerin çeşitli saldırılarına hedef göstermelerine de maruz kalıyor. Bunların hedefi oluyor diyebiliriz. Genç kadınlar Jin Jiyan Azadi sloganını attığı için, eylemlere katıldığı için, kadın özgürlük mücadelesi yürüttüğü için faşist çetelerin hedefi haline geliyor. Okullarından uzaklaştırma alan arkadaşlarımız var veya artık üniversitelere, üniversiteye giderken, okuluna giderken tedirgin olan kadınlar var. Biz bunların karşısında, yani faşist saldırıların, özellikle ülkücü faşist çetelerin kadınlara, genç kadınlara dönük saldırıların karşısında kadınların bir araya gelerek bu faşist saldırıları püskürtmesi gerektiğini de düşünüyoruz. Bunun yol ve yöntemlerini aslında örgütlemeye çalışıyoruz diyebiliriz. Kadınlar bu faşist çetelerin saldırılarına karşı birleşerek, faşizme karşı aslında mücadele de ederek ancak kendi özgürlüğünü kazanabilir. Eğer kendi yaşamlarımıza sahip çıkmaktan söz ediyorsak, kadın özgürlük mücadelesine ve onun öznelerine dönük saldırıları da aynı biçimde karşılamak zorundayız. Aynı biçimde karşısında durmak zorundayız. Bunu nasıl yapabiliriz? Elbette kadın dayanışmasıyla, elbette kadın özgürlük mücadelesini sokaklarda, meydanlarda daha da büyüterek yapabiliriz. Birleşerek yapabiliriz. Buradan aslında bir çağrı da yapmak istiyorum. sekiz Mart'a giderken tutsak kadınları, tutsak devrimci kadınları sahiplenme çağrısı yapmak istiyorum. Onlara mektup yazarak, onlara görüşçü olarak, onlara kitap yollayarak devrimci tutsakları, kadın tutsakları sahiplenebiliriz. sekiz Mart'ta onların sesini meydanlara, alanlara taşıyabiliriz. sekiz Mart'a giderken de hem sekiz Mart'ın tarihini konuşacağımız, hem E, kadın özgürlük mücadelesinin özgün gündemler, gündemlerine dair e, ve aynı zamanda genç kadınların çeşitli e, gündemlerine dair atölyeler yapacağımız, kadın dayanışmasını beraber güçlendireceğimiz, erkek egemenliğine karşı mücadelenin çeşitli biçimlerini, yol ve yöntemlerini konuşacağımız söyleşiler ve etkinliklerde buluşacağız. Aynı zamanda sokaklarda da bunun çağrısını yapmayı sürdüreceğiz. sekiz Mart'ta kadınları sokağa çağıracağız. Bildirilerimizle, afişlerimizle, dağıtacağımız genç kadın fanziniyle bunları yapmayı sürdüreceğiz. Öyle söyleyebilirim. Buradan tekrar şöyle bir çağrı yapabiliriz. sekiz Mart'ta tüm kadınları erkek egemenliğine karşı, yaşamlarımızı boğmak, yaşamlarımızı aile, şef tipi aile içerisine hapsetmek isteyenlere karşı, iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etmek isteyenlere karşı tüm kadınları isyanını alıp sokağa, özgürleşmeye ve mücadeleye, örgütlü mücadeleye çağırıyoruz.